Merhaba arkadaşlar. Az önce bir günde ne yapıyorum videosunu bitirdim. Şimdi e, dumbbell'la yapabileceğiniz bir omuz antrenmanı videosu paylaşmaya karar verdim. Şimdi o videoyu yapacağız. Biraz önce ısınırız, sonra devam bakalım ya, başlayalım.
Boogie Major.
Evet, biraz ısındık. Şimdi dumbbell shoulder press ilk hareketimiz. Yani hmm, isteyen arkadaşlar Arnold Press de yapabilir. Ben Arnold Press'i pek tercih etmiyorum. Dumbbell shoulder press daha güzel geliyor bana, en azından benim için. Bu arada hani bunu her vücut geliştirme ile alakalı attığım videonun başına söylüyorum. Ben profesyonel bir sporcu değilim. Sadece hobi olarak yapıyorum. Bu işin eğitimini falan almadım. Ona göre yani bu hareketi, hareketleri nasıl yapacağınızı zaten anlatan bir ton kanal var. Nasıl doğru yaparsanız, nasıl sakatlanmadan daha az riskle yaparsanız. Yani öyle şey var. Burası, yani bu daha çok benim hani şey tarzı. Size yardımcı olmak. Hem de kendimden, kendi hayatımı, kendi günlük hayatımı çektiğim bir yer yani. O yüzden sonra yorumlarda demeyin ya hareketi yanlış yapıyor bilmem ne diye. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. İlk set bitti. Kilo zorladı biraz. Ağır geldi. Niye böyle geldi bilmiyorum. Bu yirmi kilo yalnız o P'le başladı. Ne diyorlardı o maddeye? Hani diğer <laughs> diğer, diğer yirmi kilo dumbbell'lar gibi değil. Bu cidden daha ağır bir dumbbell. Onu söyleyebilirim. Diğerinden iki buçuk kilo falan fazlası var bence. İkinci sette görüşürüz. İkinci sette sizlerleyim.
Bu hareket omuzun genel olarak parça parça her tarafına etki eden bir hareket. Yani ben kullanmanızı, bu hareketi yapmanızı öneririm. Alternatifleri ne olabilir? Spor salonuna gidiyorsanız makinede yapabilirsiniz. Yani barla falan yapabilirsiniz. Onun haricinde dediğim gibi Arnold Press falan yapabilirsiniz. Hepsi iyidir, hepsi güzeldir. Ben şu an bunu tercih ediyorum. Sadece dumbbell kullanarak yapabileceğiniz bir omuz antrenmanı bu. Bakalım diğer hareketlerde de görüşmek üzere. İki setim daha var. Bu seti tamamlayıp diğer hareketlerde gösteririm. Üçüncü set de bitti. Son sete gireceğiz birazdan. Altı tekrar çıktı. <clears throat> Bu hareket cidden zorladı. Kendimi de bu aralar güçsüz hissediyordum. Biraz da bir tık geç saat ya. Belki onun da etkisi vardır, bilemiyorum. Ama kilo da gerçekten ağır yani. Cidden <laughs> cidden bu yirmi kilo değil. Bunun yirmi kilo olma olasılığı yok. Kesin yirmi iki buçuk, yirmi beş falandır yani. Diğer harekete geçelim. İkinci hareketimiz lateral raise'le front raise'i süper set olarak yapacağız. on iki çarpı üç düşünüyorum.
Hiç, hiç enerjim yok. Ben buraya niye geldim bilmiyorum. Neredesin ya? Haydi haydi. E, aşağıdayız. Aşağıdayız. Okey. Bye bye.
Son, son set bu.
Tamam, başla.
Şimdi bu süper seti de tamamladık. Üçüncü hareket olarak da rear yani e, arka omuz yapacağız. Sonra da upright yapıp antrenmanımızı bitireceğiz. Az önceki süper seti hafif kiloyla yaptım. Bunu hafif kiloyla yapıyorum. Hafif kilo ya bilmiyorum, omuz antrenmanlarında bana daha iyi geliyor. Belki de omuzun yanında normalde daha farklı bir kas grubu daha çalışıyordum. Ondan dolayı da olabilir. Kilo hafif geliyor ama şu an cidden fena değil. Bakalım. İki set daha yapacağım. İçeride koşu bandı çalıştığı için biraz gürültü oluyor. Kalabalıklaştı içerisi. O yüzden dedim şeyde çekeyim. Bu arada çekeyim. Zaten son hareketim. Upright dumbbell row yapıp omuz antrenmanımızı bitireceğiz. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Yani aslında totalde dört hareket diyebiliriz. beş hareket ama biri süper set olmak üzere dört harekette dumbbell'la cidden güzel bir omuz antrenmanı. Ya buna bir şans verin bence. Kesin bunu deneyin. Size bunu önerebilirim. Hadi içeri geçelim. Upright row'u da yapalım dumbbell'la. Sonra bitirelim antrenmanımızı. Arkadaşlar omuz antrenmanını da böylece bitirmiş olduk. Bu arada upright yerine dumbbell shrug da yapabilirsiniz. Yani bu da sizin tercihiniz. Ben yine o hareketi pek tercih etmiyorum. Upright row'u daha çok seviyorum. Yani dediğim gibi umarım güzel bir video olmuştur. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olup işte zıt pıt o işte o onları yapın. Olur hepsi. Hadi sağlıcakla kalın.